Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bir önceki videomda ketçap yapmıştık beraber. Şöyle bakın ketçabım. Bugün de mayonez yapmayı göstereceğim sizlere. Şimdi bunun için şöyle yarım litrelik, yani 650 gramlık şöyle kavanozum var. Bir tane yumurta, bütün olarak sarısı ve beyazı birlikte yumurtamı direkt kavanozumun içine boşalttım. Şimdi limon suyu ilave edeceğim. Şöyle tatlı kaşığı ile ölçüyoruz. 2 tatlı kaşığı limon suyu ilave ettim. 1 çay kaşığı tam dolu değil. Bakın silme olarak, hatta birazını geri alabilirim. Şöyle birazını da geri aldım. Tuzumu ilave ettim. Ve 1 su bardağı, klasik su bardağı ile beraber ölçtüm. 1 su bardağı da sıvı yağ. Şöyle sıvı yağımı da ilave ettim. Şimdi arkadaşlar bunları hep beraber çırpacağım. Blender'dan geçireceğim. Şöyle alıyorum. Yalnız blender'dan geçirirken ses olacak, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir mayonezim oldu. Biraz daha çırpacağım, iyice birbirine karışsın.
İnanın ki çok güzel bir mayonez. Evet. Bakın taş gibi harika bir mayonez oldu. Şöyle. Malzemeler çok basit. Şöyle bakın yerinden kalkmıyor resmen şöyle. Şimdi ben bunu çıkartacağım. Şöyle. İnanın ki yerinden kalkmıyor. O kadar katı ve güzel oldu ki mayonezim. İnanın ki dışarıdan almaya hiç gerek yok. Çünkü içinde neler olduğunu bile bilmiyoruz. Şöyle. Bakın şöyle bir çalıştırayım. Ben önce şu blenderımı bir temizleyeyim. Tekrar size dönüş yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şöyle. İnanın ki çok güzel. Tam böyle taş gibi harika bir mayonez oldu. Sizin de gördüğünüz gibi kamerayı kapatmadan malzemeleri gözünüzün önünde koydum ve gözünüzün önünde yaptım. Sadece kamerayı blender'ı çıkartırken kapattım. Çok güzel. İnanın ki kesinlikle ve kesinlikle dışarıdan almaya gerek yok. Şimdi ben bunun ağzını kapatacağım. 15 gün içinde tüketilecek. Zaten çok fazla çıkmıyor. 15 günde rahatlıkla tüketebiliriz. Ketçabımızı da yaparsak tamamen ailemize, çocuklarımıza, kendimize tamamen ev yapımı katkı maddesiz ketçabımız ve mayonezimiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince faydalı videolar göstermek istiyorum. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.